Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün pazar kahvaltıya gideceğiz. O yüzden birazcık hazırlanıyorum. Dedim ki neden kamerayı açmayayım. O yüzden kamerayı açtım.
Yavrum.
Aşkım üstünü giyer misin?
Tamam, sen hazır mısın?
Birazcık.
Birazcık mı?
Hazır gibiyim. beş dakikaya on dakikaya hazırım.
on dakikanın kızım bir saattir hazırlanmaya çalışıyor.
Aşkım bir saat değil yarım saattir hazırlanmaya çalışıyorum. on beş yirmi dakikadır yani.
E, yeter.
Yetmiyor demek ki. Saçımı yaptım, üstümü giyindim. Sen üstünü giyin, ben hazır olurum o zamana kadar. Ne oldu? Ne bakayım? Güzelliğim karşısında vuruldun değil mi? Kocam hasta olmuş arkadaşlar. Hiçbir sağlıklı şey tüketmediği için, doktora da gitmediği için maalesef ki böyle. Şimdi bu çok sevdiğim fondötenle yüzüme birazcık şey yapıyorum. Işık birazcık kötü ama kusura bakmayın. Biliyorsunuz ki ani kararlar alıp ani şeyler yapabiliyorum. Tabii ki her zamanki gibi bir anda video çekmeye karar verdim. Bu arada kanalım büyüyor arkadaşlar. Bu yüzden çok mutluyum. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz de çok çok sevinirim. Aa, bu buradaydı ya. Şimdi kaç jeli? Benim her şeyim her yerde. Dudaklanması. Arkadaşlar ufak çaplı bir kombin değişikliği yaptım. Siyah bir tıka giydim. İçime siyah beyaz çizgili bir <clears throat> crop. Normal kot bir pantolon. Seçme ayakkabılarımı göstermek istiyorum. Ta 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 tam, bakın bunları Zara'dan almıştım. Bugüne giymek kısmetmiş. Çok beğeniyorum bu tarz ayakkabıları. Çok da yakıştırıyorum.
Biraz da şov şekerim. Daha sonra çantamı, ceketimi, gözlüğümü alıyorum ve çıkıyoruz. Burada böyle... Ay ben bunları neden dik çekiyorum? Burada dün Yves Rocher'dan aldığım bazı şeyler var. Size de bunları geldiğim zaman tekrar göstereceğim. Çok güzel olmamış mıyım? Hı? <gasps> Size...
Burası açık mı acaba? Bir baksana.
Ay inşallah açıktır. Çok beğendim.
Açık ya.
Size birazcık şöyle göstereyim. Saklı Göl diye bir yer.
Burası restoran gibi.
Burası kafeymiş.
Burada
Aşkım şu ne? Ağaçtaki şeye bak. Boynuz.
Kahvaltı.
Allah kahretmesin sizi. Niye böyle şeyler yaptınız? Çok beğendim burayı. Şimdi bakın size nereyi gösteriyorum.
Ben daha çok
Bence güzel şurası. Bakın. Su neden bu kadar yeşil?
sonradan taşlar
Yapay göl mü bu?
Göl böyle oluşuyor ya. Hep yağmur sularıyla falan oluşuyor.
Hı. Hmm. Güzelmiş. Çıldıracağım ya. Çok tatlılar.
Arkadaşlar şimdi eve geldim ve size şu almış olduğum ürünleri göstermek istiyorum. Şimdi Yves Rocher'dan neler aldım? Öncelikle bu saç kremini göstermek istiyorum sizlere. Ben daha öncesinde bunun saç serumunu kullanmıştım. İlla ki videolarımda eğer izlediyseniz denk gelmişsinizdir. Çok memnun kalmıştım. Bir saç kremi arıyordum ama böyle hani nasıl anlatayım? Çok market şampuanı gibi bir markadan da istemiyordum açıkçası. Yves Rocher'un içeriğine ve ürünlerine gerçekten güvendiğim ve kullandığım için bunu tercih ettim. E, memnun kalacağımı düşünüyorum. Ben şu anda Yves Rocher'un yine e, şampuanını kullanıyorum. O da hacim veren bir şampuan ama hani saçımın şu an onarılma ve bakılmaya çok ihtiyacı olduğu için ben bu onarıcı bakım e, kısmından almak istedim. Onun dışında şimdi geliyoruz. Bir tane vücut kremi aldım. Vanilya kokusunu çok çok seviyorum ve ben daha önce bunun e, mangolusunu kullanmıştım. E, ve çok memnun kalmıştım. Bunun da kokusu ve içeriği çok çok güzel. Yani temiz, vücudunun her yerine sürebilirsiniz. Gerçekten de çok e, memnun kalacağımı düşünüyorum. Onun dışında da şu yine aynı serinin e, saç ve vücut kokusunu aldım. Yine bunun da ben şeyini kullanmıştım, mangolusunu ve çok memnun kalmıştım. Bunun kokusu gerçekten kalıcı. E, böyle hani parfüm niyetine falan da kullanabilirsiniz, yani aklınıza bulunsun. Sonrasında bir tane maske istiyordum. Dediğim gibi yine hani böyle içeriği güzel e, ve hani güvenebileceğim bir e, markanınkini istiyordum. O yüzden ben Yves Rocher'unkini tercih ettim bununla da. Zaten bunu TikTok'ta ve e, Instagram'da bayağı bir gördüm bu kömür maskesi. E, kullanmak istedim. Özellikle akneye eğilimli ciltler için falan çok iyiymiş. Haftada iki kere kullanın dedi oradaki çalışan bana. E, yani bakalım bunu bir denediğim zaman size paylaşırım zaten hani deneyimlerimi, nasıl oldu, iyi mi geldi, kötü mü geldi diye. Bu da bana hediyeydi dostlarım. Çünkü benim bu ara doğum günüm yaklaştığı için e, şey dört al iki öde kampanyası oldu. Bir de şunu bana verdiler. Evidence'in şu e, parfümün şeyini. E, bu Evidence'in kokusunu çok çok beğeniyorum bu arada. Belki ilerleyen zamanlarda bunu da alırım bilmiyorum ama ben çok parfüm değiştirdiğim için yani böyle hani benim böyle imzalı bir kokum yok dostlarım. O yüzden hani maalesef e, şu an açıkçası bir parfüme de böyle hmm, ya şöyle sıkılıyorum, anladınız mı? Şu an bin iki bin lira falan para vermek istemedim yani. O yüzden dedim ki hani onu alacağıma şu bakım ürünlerini falan alayım diye düşündüm. O yüzden onu aldım. E, bunu da zaten kullandığım zaman size paylaşırım nasıl olduğunu. Biraz böyle renk versin istedim. Aynı zamanda böyle hani beslesin ve bakım yapsın istedim. Çünkü benim dudaklarım kışın özellikle çok çatlıyor, çok kuruyor. Ne kadar nemlendirsem de aşırı kuruyor yani. Yani alışverişim bu kadar dostlarım. Bunları size göstermek istedim. Bu kadarcık. Bunları kullandığım zaman da zaten memnun kalırsam veya kalmazsam, herhangi bir şey paylaşmak istersem hani e, içeriğiyle alakalı tekrar sizi zaten güncellerim. Şimdilik bu kadar.